Ay. Bakayım bu osuracak mı? Amına kodum dombilisine bak. Bu osurmasına ben mi osurayım amına koyayım? Bak nereye şu duvara işi orospunun evladı. Pezevenge bak.
Hi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. The Pub Life Simulator'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bir tane yavşak vardı. Parasını ödememişti. 4 kişi geldiler işler paralarını vermediler ya. <laughs> Neyse bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Şöyle kerhane adlı mekanımıza hemen giriş yapıyoruz. Siz de videoyu izlemeden bu videoyu bir beğeni atın ya. Abi hemen gel bir kapıyı aç hemen. Gel abi. Müşteriler gelsin. Bu bölümde herhalde yine insanları sopalayacağız abi. Yine şey yapmayacaklar. Para mara ödemeyecekler. O sopayı bak şu sopayı ben hırsız falan var diye zannediyordum ama hırsız yokmuş. Aha bunun gibiler varmış. Baksana nasıl havalı havalı yürüyor.
Hey.
Hey sana da hey ne istiyorsun? Barrel Brook fıçı birası. O geçen aldığımız bölümden yeni ürün almıştık ya ondan istiyor. Barrel Brook şu. Barrel Brook içmese olmaz amına koyayım. Bir de fıçı birası. Al zıkkımdan al. Al zıkkımdan.
Wow.
Wow he he wow. Gel bakayım sen ne istiyorsun?
Hello.
Hello. Bir Loven Estate beyaz şarap lütfen. Bir de ismini okuyabilsek. Beyaz şarap şundan istiyor. Bak işte bunları şimdi hangi şişeye koyacağız onu bilmiyoruz. Aha şu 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 şu. Allah belasını versin. Diğeri benziyormuş abi bana, ben ne yapayım?
Hey.
Bu şarapla şimdi sarhoş olmasın. Geldim geldim. Al.
Thank you.
Sen ne istiyorsun? Bir Fox şişe birası. Fox şişe birası. Şu olması lazım. O mu? Evet o. Aa. Barrel Brook fıçı birası.
Hey.
Ne çok şey istiyorsunuz amına koyayım ya. Barrel Brook fıçı birası. Aa bu. Şuna da verelim bir zıkkımlansın. Kral eleman alamıyoruz ya. Eleman alamadığımız için böyle mecbur uğraşıyoruz. 4 kişi içsinler.
Thank you.
Dede thank you. Fuck you.
Hello.
Hello. Fox fıçı birası. Fox fıçı birası. Yani şu en baştakinden istiyor. Başka müşteri var mı? Bak bir tane de orada var. Yo o içiyormuş gerçi. O kusacak kesin ha bak şarap içiyor ya. Büyük bardakta istedi bir daha amına koyayım.
Thank you.
Sana da thank you. Fox şişe birası. Gel abi. Doldur. Ödemeleri alalım. Hazır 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 gel. Ah. Bu ne istiyor lan? Aa yeni üründen. Viski lütfen.
Hello.
O viskiyi biz nasıl dolduracağız şimdi? Hangi bardağa dolduracağız daha doğrusu? Bak şundan istiyor. Tamam mı? Şunları da bir koy şuraya abi. Son olarak bu kaldı.
Kalkmışlar ki zaten orospunun evlatları. Neyse hazırda dursun bu. Koy şunu şuraya.
Damn it.
Fox şişe birası. Gerizekalı, sana vermedim ki ben.
Hello.
Abi yetişemiyoruz, yetişemiyoruz ya. Ah. Şişe birası demedim o. Abi var ya beynim durdu ya. Ver şunları abi.
Wow.
Barrel Brock fıçı birası. Barrel Brock fıçı birası. Yetişebildiğimiz kadar abi, ne yapalım? Bana ne amına koyayım. Beklemeyin, siktirin gidin başka yere. Bunlar para ödemeden gitmediler inşallah. Bakacağım şimdi. Bu burası değil. İyi para ödemişler.
Thank you.
Al abi şunu.
Hey.
Bir Hope simit şişe birası. Bak yeni üründen istiyor. Peki var ya. İnşallah bu kusturmuyordur.
Oh my God.
Oh my god ha amına kodum. Aha. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel kaçma kaçma kaçma. Kaçma.
Hey.
Kaçma. Kaçma. Ne oldu? Para mı vermiyorsun sen? Para mı vermiyorsun sen? Bu da şişe biraz istemiş aynısından. Gel geldim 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 geldim. Buyurun. Buyurun efendim.
Oh.
Aa evet. Ödemeleri toplayalım, ödemeleri. Müşteri gelmiş burada ağaç olmuş. Aha yeşil viskiden istiyor. Neredeydi? Buraya koymuştuk. Buyurun efendim, hazır.
Wow.
Wow aynen. Aha kustu orospunun evladı. Koş koş bunu al koş. Ya arkadaş siktir git şuradan. Siktir git. Siktir git şuradan. Baba nasıl sarhoş sarhoş yürüyor. Kandırdılar, içirdiler içirdiler. Nasıl da giriyor pis pis ya. Ya arkadaş. Bu arada aşağısı da kirliymiş. Aşağısı da kirliymiş. Tuvalete sıçmışlar. Bak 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 bak. Allah sizin etmesin ya. Bayanlar tuvaleti de artık kirli. Bayanlar tuvaletini de artık hor görüyorlar. O tarafta var mı? Bu sefer bak erkekler tuvaleti temiz. Abi çıkalım yukarı. Şunu bir bırakalım şöyle. Müşteri var mı müşteri? Şu an müşteri yok.
Para bırakan var mı? Para bırakan da yok. Tamam, yeni güne başlayalım abi. Şu kapıları bir kapatalım. Şunu da bir kapat abi. Gel abi, yeni güne başla. Tamam, günü bitir. 467 dolarımız var. Nasıl amına koyayım 467 dolarla mekan mı işletiyoruz ya? Vallahi böyle bir şey yok. Bardaklarımız yerli yerinde. Bir şey söyleyeceğim. Bizim bardaklarımız ha hepsi buradaymış. Kral bak bir dakika dur şimdi. Viski bardaklarını, o viski bardakları neredeydi?
Hello.
Şunlardı. Bak viski bardaklarını şuraya koyalım, tamam mı? Dur şimdi dur, çok iyi bir şey yapacağım. Şunu al şuraya koy. Şunu al şuraya koy. Tamam mı? Viski bardakları burada. Al bir tane daha bardağı. Şöyle elimizde hazır dursun. Bu hangisiymiş?
Hello.
Lan bir dur. Bakacağız bakacağız dur. Dur bakacağız. Önce bir şunlara bakalım. Geberdiler. Önce bu gelmişti. Fox fıçı birası. Bunlar basit bak, bunları buradan verebiliyoruz.
Hey.
Tamam ver ver ver, çabuk ver çabuk ver. Çabuk ver, patladı.
Thank you.
Şuna bakalım. Bu da Fox fıçı birası istiyor. Al abi şu bardaktan. Thank you, thank you, anlamayız. Ne çabuk işte amına koyayım o.
Hi.
Parasını da alalım. Bunu da parasını bırakalım.
Thank you.
Hop be, şişe birası. En üsttekinden istiyor. Buyurun efendim.
Thank you.
Gordon aha cin istiyor, cin.
Hey.
Boku yedik, kesin kusacak. Cin istiyor. Cin bardağı hangisiydi? Şunlar doluydu. Ver abi. Bu siparişi vermedim diyor. Siktir git, neyi vermedin oğlum? Cin işte. Abi cin değil miydi? Siktir et, en azından elimizden çıkaralım ya. Buradakileri içsinler amına koyayım. Bu içiyor zaten şu anda hala. Abi bunlar da içiyor. Barrel Brock fıçı birası. Barrel Brock fıçı birası. Yani şu. Tamam. Şunun fıçısını isteyen olmadı herhalde ya.
Hey.
Şunları da bırakalım abi. Paraları topla, paraları.
Ah, yeah.
Aa yeah. Evet evet ondan. Paraları topla abi. Bu gelmiş.
Hello.
Barrel Brock şişe birası. Barrel Brock şu muydu lan? Vallahi galiba buydu.
Oh.
Aa, aynen aynen. Şuna bakalım. Aha. Yeşil viski istiyor.
Hi.
Yeşil viski şuydu bak. Bundan doldur abi. Şunu da doldur. Burada kalsın bunlar. Oğlum bunlara kusmasınlar ya.
Thank you.
Size de thank you. Fox şişe birası. Bizim şu ürünlerden de sipariş vermemiz gerekiyor aslında.
Hello.
Gerçi vardı orada değil mi? Aynen. Vardı orada, vardı.
Thank you.
Şişe birası. Böyle koştur koştur nereye kadar? Şunun parasını alalım.
Thank you.
Size de thank you. Başka var mı müşteri? Müşteri yok. Bu ne yapmış oğlum, arkasına süpürge müpürge koymuş. Bu nasıl bir insan amına koyayım ya. Götüne süpürge girmiş lan bunun. Vallahi bunun götüne süpürge girmiş. <laughs> Ya Rabbi. Ver şunu da. Bak bak bak. Nasıl koşuyor tuvalete, bak bak bak. Bak tuvalete nasıl koşuyor.
Hi.
Sıç sıç amına koyayım, sıç. Orospunun evladı. İnsan o kadar da sıçmaz ki. Gordon aha cin istiyor, cin. Gel buraya. Cin o en küçük bardaktı değil mi? Şuydu. Cin şu değil miydi abi?
Hello.
Aha bak buydu cin. Şunları da doldursana, dolduramıyoruz bunları. Abi benim bunları elden çıkarmam gerekiyor. İç iç.
Thank you.
Thank you thank you. Göreceğim ben birazdan sen. Sen bir kus var ya, orospunun evladı.
Hi.
Hala müşteri geliyor. Barrel Brock şişe birası. Bundan istiyor.
Oh my God.
Ha oh my god amına koyayım, oh my god. Ver. Kusmayacaksın değil mi kral? Helal olsun lan. Vallahi helal olsun, kusmadı.
Hello.
Barrel Brock fıçı birası. Barrel Brock fıçı birası. Doldur kral doldur. Diğer müşterilere de bakalım. Şu an 548 dolarımız var. Burada yedek ürünlerimiz var stokta. Onlar da çok iyi. Bunlar
Thank
Hello.
ne istiyor? Aha viski.
you.
Viski istiyor. Gel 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 gel. Hangi viskiden istedi o amına koyayım ya? Yeşil viskiden değil mi? Gel abi gel. Boşa gitmedi bunlar.
Hey.
Size de hey.
Thank you.
Şişe birası. Aha seviye atladın diyor. Hangi ürün açıldı acaba? Alın için.
Thank you.
İçin amına koyayım için. Yarınlarınız yokmuş gibi için. Öbür tarafta da göreceğim ben sizi. Barrel Brock şişe birası. Aha. Hangi orospunun evladı yine kustu? Bakayım.
Thank you.
Ya Allah'ım Allah'ım.
İki kişi kusuyor bir de. Bir de iki kişi kusuyor. Ya siz var ya bu mekanı alanın. Nasıl hıçkırıyor bak, hıçkırık tuttu. Baba bir de gülüyor. Oğlum bunlar nasıl insanlar lan? Kahpelere bak. Allah'ım Allah'ım, tuvalet de kirli, tuvalet de kirli, koş. Koş, tuvalet de kirli. Hem burası hem orası. Ya arkadaş ya. Ne olmuş lan, deprem mi olmuş burada? Bu niye böyle kırık çatlak lan burası? Oğlum müşteriler mi kırdı yoksa burayı? Kalemle çizmişler sanki. Bir dakika oğlum, burası böyle değildi lan. Allah Allah, neyse. Gel abi bir şurayı bırak şunu. Müşteriler bekliyor. Aha, cin istiyor, cin. Cin istiyor. Vallahi mecbur cin bardağımız yok. Bundan mecbur vereceğiz size. İster kabul edin ister etmeyin. Siktir git, şaka mısın? Bu yanlış. Yanlışsa yanlış, siktir git içme o zaman. Kahpeye bak. Sanki hayatında her gün cin içiyor amına koyayım. O bardakları benim mecbur boşaltmam lazım. Ne yapayım? Kaç yıldır kalmış orada. Başka buralardan para alma şansımız var mı? Yok. Güzel. Kimse gelmez herhalde. Aynen, akşam olmuş. Şunu bir kapat abi. Dükkanı bir kapat. Stokları bir yerleştirelim. Bu hangisiydi? Yeşil. Aynen. Koy şunu şuraya abi. Niye? Heh, bırak bırak. Bırakmıyor bazen, böyle bir sıkıntı yaratıyor. Tamam. Bunu da bırak abi. Bunlara şu an gerek yok. Tamam. Gel abi gel. Yeni güne başla. Bakayım yeni ürün açılmış mı? Yeni ürün açılmaz mı abi? Günü bitir. Şimdi bir dakika, dükkan açmadan o yeni ürünlerden bir alalım abi, gel. Gel, dükkan açmadan o yeni ürünlerden bir alalım. Market nerede market? İşe şu an alamıyoruz. İşe niye alamıyoruz ben de anlamadım. Bu viski almıştık. Fıçı birasını alacağız. Bir de lager şişe birasını alacağız. Satın al abi şunlardan. Fıçı birası ve şişe birası. Gel gel kargocu. Bak kargocu geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, kargo istiyor. Hadi hadi. Hadi siktir git, ver de siktir git.
Kral bu hangisiydi yeşil olan? Ah bak şuymuş. Tamam onu yerleştirdik de bu hangi buzdolabına sığacak acaba? Gel abi gel. Abi işler gittikçe karma karışık bir hal aldı. Aha bunlar da buranınmış. İyi güzel, sıkıntı yok. Aşağılara hiçbir şey koyamayacağız galiba. At şunu abi. Heh. Gel şimdi dükkan aç. Gel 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 gel. Evet dükkanımız açılmıştır hanımefendi. Götünüze fırça girmiş hanımefendi. Buraya bak oğlum, nasıl yürüyorsun böyle, utanmıyor musun ya? Karı götünde fırçayla geziyor amına koyayım. Buradan bir şey içebiliyor muyuz lan?
Hello.
Hello, sana da hello. Barrel Brock fıçı birası. Barrel Brock. Kral bu arada bunları da hiç kontrol etmiyoruz ama. Aha bu bitti herhalde lan.
Hey.
Bitmemiş daha. Daha bitmemiş. Daha bitmemiş. Siz bir şunu alın. Siz ne istiyorsunuz?
Wow.
Lager fıçı birası. Aha bak yeni üründen istiyor. Bu eski üründe yeni üründe zaten hep aynı rengi veriyor abi, ben anlamadım ki, baksana. Aha lan bu değişik değişik renk.
Hi.
İlk defa değişik renk bir tane bir şey çıktı. Fıçı biraz çıktı. Kusturmasın lan.
Thank you.
Sana da thank you da. Görelim birazdan. Aha bu da viski istiyor. Turuncu viskiden var diye. Nerede o bardak? Bardağı koyuyorduk herhalde.
Hey.
Şunu doldur şuraya abi. Gel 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 gel. Buyurun. Buyurun. Doğru mu?
Thank you.
Doğru. Fox şişe birası. Size de thank you. Buyurun. Ödemeleri alalım.
Wow.
Wow, ödemeleri alalım. Hoş geldin kral, hoş geldin. Barrel Brock fıçı birası ha. Hemen vereyim kardeşime şöyle ya, zıkkımlansın. Ay yaş ay yaş gez amına koyayım. Böyle yavşaklar amına koyayım, karılarını çalıştırıyorlar. Kendileri böyle para için. Oğlum alsana. Oğlum Barrel Brock fıçı biraz işte. Senin ağzına sıçayım ben. Senin ben ağzına sıçayım. Bir de nasıl gülüyor, bir de nasıl gülüyor.
Hi.
Oğlum alsana şunu. Oyunda lag mı oldu? Ne oldu lan? Neyse iç bakayım iç.
Oh.
Ama yok iç onu. Oyunda bug gibi bir şey oldu.
Hi.
Arkadaş hangi birine yetişelim, hangi birine? Yerleri mi temizleyeyim? Bunların siparişiyle mi uğraşayım?
Al şu parayı. Gel abi gel şu dörtlü gruplara bakalım. Barrel Brock şişe birası. Koş abi hızlı hızlı. Bir dakika çok hızlı olmamız lazım abi. Bunlar ne istiyor?
Thank you.
Barrel Brock şişe birası. Bunlar da aynı şeyi istiyor abi. Thank you, make you demeyin. Bekleyin amına koyayım ya. Aklımı kurcalıyorsunuz. Başka ne vardı? Bak şu vardı.
Ah, yeah.
Fox fıçı birası. Bundan istiyor abi. Hemen doldur.
Hi.
Ver abi ver. Bırak bunu da buraya.
Oh.
Bir hop simit şişe birası. Hop simit şişe birası ne oğlum amına koyayım? Al. Bunlarla da kusuyorlar ama aslında ha. Vallahi bunlarla da kusuyorlar.
Thank you.
Thank you, thank you yok. Paranızı bırakın paranızı. Vallahi paranızı bırakın sizi delik deşik ederim ha.
Hi.
Ay. Bakayım bu osuracak mı? Amına koydum dombilisine bak. Bu osurmasına ben mi osurayım amına koyayım? Bak nereye şu duvara işi orospunun evladı. Pezevenge bak.
Hi.
Neyse. Neyse dur. Onları sopalamayacağım. Bekle. Bir barel brok şişe birası. Barel brok şişe birası sizin kurbanınız olsun. İçin için. Amına koyayım için.
Thank you.
İçin. Size de thank you için. Göreceğim ben sizi için. Bu ne istemiş kral? Yeni şişe birasından ha. Aç şu buzdolabını. Buyurun efendim.
Oh my God.
Oh my god evet. Oh my god. Aha bir kişi daha geldi.
Hey.
Hey. Aha cin istiyor. Oğlum sende cin içecek ağız var mı lan? Sende cin içecek ağız var mı? Daha doğrusu sende cin içecek ağız nerede? Ver bakayım şunu.
Oh.
Aa, aynen aynen ondan. Aha geldi bu da.
Hello.
Fıçı birası. Bu da kusturuyor lan herhalde. Yeni fıçı birasından var ya kırmızı renk olan. Baksana benzin gibi amına koyayım. Bunu nasıl içiyorlar? Vallahi ya. Benzin gibi bira mı olur amına koyayım?
Thank you.
Size de thank you. Aha. Beyaz şarap. Biz beyaz şarabı hangisine koyuyoruz acaba? Kral beyaz şarap buydu. Beyaz şarabı hadi gel de koş şimdi. Hangisine koyacağım? Beyaz şarap. Şuydu lan herhalde. Bak bundan yok burada. Gel. Beyaz şarabı buna koyacağız. Hasta dolduruyor ama. Al. Al beyaz şarap.
Wow.
Hello.
İçinde biraz kusun amına koyayım. Fox şişe birası.
Ulan şuraya bir eleman alayım var ya. Artık benim yere gelmez de işte eleman ne zaman açılır onu bilmiyorum. Aha bir tanesi bitmiş. Barrel Bro bitmiş lan herhalde. Barrel Bro sipariş vermemiz lazım. Gel abi markete. Bir dakika lan. Acaba burada var mıydı Barrel Bro? Şu sıfır olanı al abi. Şunu bir at. Box içi birası. Barrel Bro aynen. Bak Allah'tan stoğumuz varmış ya. Kral şu ödemeleri bir toplayalım. Gün bitti zaten. İyi güzel güzel. Viski istiyor. Abi gece gece gelmişsin viski istiyorsun ya. Sen var ya. Ver şu bardağı abi. Viski bardağı bu muydu? Aynen. Al zıkkımdan ondan sonra siktir git hadi dükkanı kapatacağım.
Thank you.
Thank you. Saat kaç olmuş daha yeni geliyor içmeye. Gerçi millet gece içiyor abi. Thank you, thank you anlamam. Kapılarda böyle yarrak gibi sonuna kadar açık bırakıyoruz. Ondan sonra hırsız niye geldi? Malımız niye çalındı? Hadi lan çabuk iç hadi. Parayı ver siktir git hadi. Aha. Ya Allah senin belanı be. Ben biliyordum böyle olacağını. Biliyordum ben böyle olacağını. Aşağısı tuvalet de kirli. Tuvalet de kirli. Çık hadi çık. Ah benim doğurduğu. Bak nasıl gülüyor bak. İnsanı uyuz eder abi bunlar ya. Aşağısı da kirliydi, aşağısı da kirliydi. Bayanlar tuvaleti mi, erkekler tuvaleti. Mermere işerlerse olacağı bu amına koyayım. Vallahi. Gel abi çık şöyle yukarı. Tamam bırak abi şunu. Müşteri var mı? Müşteri yok. Böyle kapat abi dükkanı. Evet arkadaşlar, 3. bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.